Herkese merhaba, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Shotcut nasıl kullanılır onu göstereceğim. Ee, bildiğiniz gibi Shotcut bir video düzenleme programı. Yani vid-, fotoğraf düzenleyemiyorsunuz. Kısaca sadece video düzenlemek üzerine, e, kurulmuş bir uygulama. İlk öncelikle buradan bir dosya açıyoruz. Video. Video koyuyoruz buraya. Gördüğünüz gibi benim bir manzara videom var. Hmm, dört dakika falan uzunluğunda. Bunu alıp buraya iz olarak ekliyoruz. Bunu sürükleyip burada bıraktığımızda gördüğünüz gibi burada görünüyor. Bayağı uzun görünüyor burada. Videonun aslı üç dakika. Çok uzun göründüğü için şöyle bir yer var bak. Şöyle. Ee, bu yerden şöyle kısınca şuradaki gör, gösterme alanı da kısılıyor. Yani bu sadece burada görüş açınızı etkiler. Videonun uzunluğunu asla etkilemez. Şöyle. Bu daha iyi gibi. Sonra bunun, e, ses izi var. Buradan iz operasyonlarından ses izi ekle. Buna bastıktan sonra altta bir tane daha yer açılıyor. Buraya da, e, herhangi bir müzik dosyanız varsa mesela şunun gibi ya da farklı müziğiniz varsa bunu da şöyle üzerine yaz diyerek müziği de ekleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda videonun, e, sesini ka-, kısabiliyorsunuz ya da kapatabiliyorsunuz. Şöyle şu artıya basıyorsunuz. Şu ilk şuna bastıktan sonra artıya basıyorsunuz. Buradan yukarıya kazanç. Kazanç yazdıktan sonra kazanç sese geliyorsunuz. Kazanç ses de burada videonun sesi görünür. Şurada. Buradan videonun sesini kısabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Kapatalım. Çünkü şurada farklı müziğimiz var zaten. Bunun sesi kapalı gördüğünüz gibi. Ve kesmek için de şöyle yapıyoruz. Mesela videonun siyah kısımlarını keselim. Şuradan keselim mesela. Ee, şuradan gördüğünüz gibi şurada oynatma kafasından böl yazar. Üstüne gelince oynat. Bunu ya da S'ye basarak yapabilirsiniz. Buradan böyle basıyoruz. Şuraya tıklayıp böyle bastıktan sonra şuradan şunun olduğu yerden bölüyor ki. Bunu da kesmek için şurada kes var gördüğünüz gibi, ya da X'e basabilirsiniz. Bunu da kestikten sonra gördüğünüz gibi siyah yerler yok. Müziği de keselim. Müzik çok uzun oldu çünkü. Müziğin üzerine tıklıyoruz. Bunu da şöyle oynatma kafasından böyle bastıktan sonra şuraya tıklayıp yeniden kese basıyoruz. Ve müzik buraya kadar devam ediyor. Eğer şey istiyorsanız, videonuzun hemen pat diye açılmasını istiyorsanız mesela şunun gibi, şunun gibi şöyle yavaştan açma var. Şurada gördüğünüz gibi şuraya gelince siyah bir şey geliyor. Bunu aldıktan sonra şöyle istediğiniz kadar ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Video yavaştan siyah ekranla açılıyor gördüğünüz gibi. Şöyle.
Bu müzikte de aynen geçerli. Müzikte de şöyle yapıyorsunuz. Aynen böyle yapıyorsunuz. Müzik de yavaş yavaşlıyor. Şöyle. Gayet iyi. Bundan sonra e, yazı ekleme. Nasıl yazı eklenir onu gösteriyorum. Yeniden e, oynatma kafasından böyle basıyorsunuz. Bütün işlemler için bu geçerli. Şuraya kadar mesela bir yazı ekleyelim. Şöyle böldük. Şu ara gördüğünüz gibi. Bu aranın üstüne bastıktan sonra artıya basıyorsunuz. Buraya metin. Metin. Metin yazınca burada zengin ve basit olarak iki tane metin geliyor. Basiti kullanalım. Basite bastık, bastıktan sonra burada gördüğünüz gibi time code yazıyor. Bunu silip istediğinizde ekleyebilirsiniz. Mesela adımı yazayım şöyle. Yusuf Aslan yazıyor gördüğünüz gibi ve şu ortadan ya da kenarlardan boyutunu ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Şöyle mesela şurasında bulunabilir. Şöyle altın alt kısmında biraz daha küçültülmüş şekilde. Yerini ayarlamak isterseniz de ortasında şöyle bir imleç var. Buna şöyle basıp istediğiniz yere ayarlayabilirsiniz. Ben aynı metin için bir görsel de eklemek istiyorum. Mesela şöyle. Bu buradayken şurada bir görsel bulunabilir. Ya da ekran tamamını bir görsel kaplayabilir. Onun için şuradan dosya aça basıyoruz. Bu e, dosya açtan e, bir tane fotoğrafınız olması gerekiyor. E, bu fotoğrafı bulduktan sonra şunun gibi bir, bir P N G var mesela bir tane. Bu P N G'yi şuraya bastıkta iz operasyonları ve iz ekle. İz ekleye bastıktan sonra yukarıda da bir bunu aldıktan sonra bunu da şuraya şöyle koyabilirsiniz. Şöyle koyduktan sonra eğer süresini uzatmak istiyorsanız bu ilk öncelikle bunun boyutunu ayarlayalım. Boyutunu ayarlamak için şuradan boyut boyut yazıyoruz buraya. Boyut konum döndür diye bir yer geldi. Buna bastıktan sonra şöyle bir yer geliyor, zaten aynı yazı gibi. Bunu da şöyle küçültüp büyütebiliyorsunuz. Ortasından yerini ayarlayabiliyorsunuz. Şuraya koyalım bunu da. Bu da böyle bulunsun. Bu arada P N G indirince de oluyor. Normal fotoğraflarda da oluyor. Bunun süresini uzatmak için ise şurada gördüğünüz gibi şöyle bir yer bulunuyor. Bunu alıp şöyle çekerseniz istediğiniz kadar süresi uzamış olur. Sesini kısalım biraz. Müziğin. Yeniden hatırlatmış olalım. Şöyle bulunsun.
Tamamdır. Hmm, videonun hızı mesela. Hızını e, hızlandırmak istiyorsanız istediğiniz bir aralığı ya da videonun tamamını şöyle üstüne bastıktan sonra ya da şöyle üstüne bastıktan sonra burada sağ tık yapıp özellikler özellikler var gördüğünüz gibi. Özelliklere basıyorsunuz. Özelliklerde bu hız. Gördüğünüz gibi hız diye bir yer var. Bu hızın en başına ya da şuralarına ne kadar hızlandırmak istediğinize bağlı. Hızlandırmak istediğiniz kadar sayı yazıyorsunuz. Mesela bir de bu. iki yazalım. Enter'a basınca zaten gördüğünüz gibi şuradaki video süresi bayağı bir kısaldı. Böyle. Bunu ayarladıktan sonra gördüğünüz gibi video çok daha hızlandı. Sonra bunu buraya yani tamamlamak istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Nasıl yapabiliriz? Şuradan ayıralım. Mesela şuradan ayırdık. Buradan ayırdıktan sonra şunu aldık. Şu, şu taraftakini fark etmez. Şöyle birazcık üstüne getirerek bıraktığımızda şöyle bir simge oluşuyor. Bu simgeyi şöyle başlatırsak e, içinden yani başka bir videoya geçiyormuş hissi yaratıyor. Gayet sevdim bu özelliği de. Şöyle anlayacaksınız şimdi de. Gördüğünüz gibi video içinde video gibi bir şey oluyor yani. Direkt diğerine rahat bir geçiş sağlayabiliyorsunuz. Ee, bitirmek için de aynen öyle yapıyorsunuz. Şöyle. Şunu yine şöyle karartabilirsiniz. Yani görüntü karardıkça videonuz da bitiyor anlamında. Böyle şunu da buradan kapatabilirsiniz. Bunların hepsi bittikten sonra da şöyle kaydetmek için dışa aktar bölümü var. Şurada gördüğünüz gibi dışa aktar. Buna basıyorsunuz. Buradan dosyayı dışa aktar. İstediğiniz yere geliyorsunuz. Sonra buraya istediğiniz ismi koyarak kaydedebiliyorsunuz. Bu kadar basit bir uygulama aslında. Size de göstereyim istedim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.